Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma desteğinizi bekliyorum. Videomu sonuna kadar izleyin. İzledikten sonra da emeğe saygı için lütfen beğenin ve abone olun. Abone ol kısmının yanındaki zili de açık tutarak bundan sonraki gelecek olan videolarım hakkında sizler bilgilendirilmiş olursunuz. En önce sizin bilginiz olur ve izlemiş olursunuz. Haydi şimdi videomu izlemeye geçelim. Merhaba arkadaşlar. iki Ocak iki bin on dokuz günü e, yılbaşından bir gün sonrası Almanya Köln. Şöyle arkamızda Köln Katedrali ve asmalı e, kilitlerin olmuş olduğu köprü. Etrafı da şöyle göstereyim size. Yani kocaman bir deniz Almanya'nın içerisinde nehir taşımacılığının yapıldığı, bakın arkada da geçiyor dikkatlice bakıyorsanız. Ee, nehir taşımacılığının yapıldığı yer. Almanya'nın içerisinde kesinlikle petrol tankerleri karayolunda geçişleri yasaktır. Çünkü patlayıcı oranı yüksek olduğu için petrol tankerleri tamamen nehir taşımacılığından yapılmaktadır. Sen salla kafayı, gayet güzel. Aferin. Şöyle kısaca da Almanya'yı, Köln'ün güzelliklerini uzaktan da olsa yakından da olsa gösterelim. Tamam. Teşekkürler.
Trende gidiyor. Treni de al.
Gemi geliyor bak, bekle.
Treni de al. Öyle dur, treni de al. Dur, bitti burası. Abi gidiyor, bitiyor, bitiyor.
Ulan tren eksik olmaz, merak etme. Bekle, gelme. Almanya Köln Dom Kilisesi. Arkadaşlar videomu sonuna kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız lütfen emeğe saygı için abone olun. Abone ol butonunun yanındaki zili tıklayarak açık bulundurun. Bundan sonraki gelecek olan bildirimler hakkında da bilgi almış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.